Hepimizin içi yanıyor. Benimle burada küçük pazarlıklara girişmeyin.
Alamayız efendim.
Küçük pazarlıklar yapmayın. Hayır.
Siz hiçbir şey değil. Bir gösteri yapıyorsunuz bütün Türkiye toplumuna.
Burada otuz tane insan alacaksın.
Bütün Türkiye toplumuna gösteri yapıyorsunuz. Öldürdük sonra eziyoruz diye gösteri yapıyorsunuz.
Karanfilleri iyi verin.
Şöyle bir geçebilirim ben. Dolu.
Ne oldu
Tam basın olarak şöyle görüntü yani.
Yok,
Çok özür. Şöyle arkanızdan dolanacağım. Çok özür. Şöyle görüntü. Şuradan bir görüntü almaya.
Neyi korudukları da belli değil.
Çok özür.
Neyi görüşüyorlar? Ne fikir teatisi ediyorlar mesela?
Dün keşke olaydı bu. Keşke olaydı.
Güvenlik zafiyeti yok değil mi? Güvenlik...
Çok güvenlikli öldürüldük. Ve şimdi burada öyle yakınlar alındı.
Cihatçılara her yer açık, sınırlar dahil, halka kapalı.
Ya konuşmakla mı konuşmayacağız ya? Nedir beyefendi beyefendi ya? Al bir susun ya. O kadar adam öldürdünüz, bir susun ya.
Biz nasıl çalışıldığını dün gördük.
Bir grup arkadaşımız bize eşlik etsin ve biz anmamızı yapıp gelelim.
Bir geçebilir miyim?
Kurum başkanları ve vekil arkadaşlarımız bize eşlik etsin.
Geçebilir miyiz hocam? Bir de geçebilir miyiz?
Biz de gir abi sen.
Bir dakika.
Şimdi burayı nasıl çıkayım dışarı? Şuradan nasıl çıkayım dışarıya?
Vatandaşlar bariyerlerin gerisine geçin. Güvenlik gerekçesiyle olay yeri inceleme devam ettiği için Cumhuriyet Caddesi üzerinde bulunan vatandaşlara sesleniyorum. Olay yeri inceleme devam ettiği için.
İçişleri Bakanı'yla görüştüm. O da aynısını söyledi. Ama lütfen ya.
Ama bir dinlemiyorsunuz.
Yo, dinliyorum.
Ben
Şu müdahaleyi bir durdurun konuşalım.
Aynı mevzuyu konuşuyorum.
Ama ben de sana şurada söyledim.
Tamam söylediniz, söylediniz, tamam söylediniz.
Ya durdurun şu.
Müdahaleyi.
Diğer tarafla bulaşalım, orada orada açıklama olsun. Oradan da gidelim, basını da alalım oraya.
Oraya kadar yürüyelim yani.
Evet.
Aynı şeyi söylüyoruz da oraya haber gönderdik. Geliyorlar mı onlar şu anda?
Onlar yok, orada gerginlik var diyorum. Bak biz geldik buraya, bir şekilde buluşturalım. Onları koymuyorlar.
Biz tekrardan girsek tekrar aynı şey olacak. Niye çıkacak?
Tabii ki bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunların hiçbiri güvenlik önlemi değil. Korkutma, yıldırma, sindirme, diz çöktürme operasyonu. Ama hem iktidarın sahipleri hem de kendini muktedir zannedenler şunu bilsinler. Bir tek kişi kalsa
Tamam abi. Abi biraz şey yap.
Bugün on milyonlarız.
Gel tamam gel gel.
Sadece ayağımızı asfalta vursak sarayınızın camları titrer. Korkunuzun nedeni de budur. On milyonlarca insan bugün sizin zulmünüze karşı her yerde direniyor. Bittiniz ama bitmediğinizi göstermek, korktunuz, korkmadığınızı göstermek, paniklediniz, paniklemediğinizi göstermeye çalışıyorsunuz. Ama sırıtıyor, her şeyiniz sırıtıyor. Son siyasi tarihinizin son demlerini, son günlerini yaşıyorsunuz. Bu ezilen halklar sizden kurtulacak, ülkemiz sizden kurtulacak. Biz de elimizden geleni yapacağız bunun için. A K P faşizmi, diktatoryası bu topraklarda son bulacak. Şurada döktüğünüz her kanın hukuk karşısında hesabını vereceksiniz. Bize neden ilk dakikadan itibaren devleti suçladın diyorlar. Niye devleti fail gösterdin diyorlar. Niye daha ortada hiçbir şey yokken devlet diyor. Şöyle kameralarınızı çevirin, etrafa bir bakın. Ne demek istediğimizi çok iyi anlarsınız. Dün burada işte devlet yoktu. Dün burada intihar bombacıları elini kolunu sallayarak giriş yapıyorlardı. Bu güvenlik önlemleri yoktu. Ne demek istediğimi herhalde bugün devlet kendisi bizzati cinayet yerine geri dönerek kendisi anlatmış oldu. Faili ortaya çıkmamış her cinayetin katilidir devlet. Bugüne kadar da Roboski'de de bunu yaptı. Bugüne kadar Suruç'ta da bunu yaptı. Diyarbakır mitingimizde de bunu yaptı. Failleri yakalamayarak, arkasındakileri çıkarmayarak bizzati katliama imzasını attı. Bu katliamın da imzacısı bunlardır. Yani devlet Bakanlar Kurulu'nun toplantısında hadi hep birlikte bir katliam yapalım diye karar almaz. Devletler cinayetleri bu şekilde iz bırakmamak için en sinsi şekilde işlerler. Bizim de hiç şüphemiz yoktur. Vicdanı olan herkes de biliyor ki şu Ankara'nın göbeğinde bomba patlatabilmek ancak devlet müsaadesiyle olur.
Devlet müsaadesiyle olur. Her A K P mitingine ya da A K P'ye yakın kuruluşların yaptıkları mitinge bir bakalım. on sokak öteden güvenlik önlemleri başlar. on cadde öteden güvenlik önlemleri başlar. Ama dün burada barış isteyenler savunmasızdı. Ellerinde sadece barış pankartları vardı. Rahatlıkla alçaklar buraya kadar gelebildiler. Göğüslerine bomba sarılı bir şekilde. Onu koordine edenler Ankara'ya rahatlıkla getirebildiler. Ankara'da o bombayı muhtemelen yakın bir yerde üç yüz metre ötede MİT var, beş yüz metre ötede İçişleri Bakanlığı var, Emniyet Müdürlüğü var, belediye var. Bütün kamu kuruluşlarının tam ortasında bombayı bağladılar iki kişiye. Elini kolunu sallayarak gelip burada rahatlıkla kendini patlatabildiler. Ve arkasındaki güçler, karanlık güçler denilecek, üstü kapatılacak şekilde de açıklamalara başladılar. Biz ısrarcıyız. Bu bir devlet cinayetidir. Bizi şahsımda partimi, şahsımda arkadaşlarımızı linç etmeye çalışacaklar. Bunun farkındayız. Dünden beri Başbakanın açıklamaları da dahil neredeyse bu katliamı <clears throat> biz planlamışız gibi televizyon tartışmaları, hükümet açıklamaları yapılıyor. Alçaklığın en alt seviyesini yaşıyorlar. İnsanlığını kaybetmiş durumdalar. Sadece aklını değil.
Ya çıktı orada bekliyor ya.
İki yerde arkadaşlar, iki yer. Bir sağ taraf, bir sol taraf.
Biz de oraya geliyoruz. Oraya geliyoruz. Evet. Evet, evet oraya geliyoruz. Peki sağ olsun. Oldu, oldu evet.